<laughs> Ha? Oo, Şila bak.
Efendim Pepee, ne buldun?
Bak Şila, burada böğürtlenler var.
Pepee, yıkamadan yememelisin.
Bir şey olmaz. Şila bak, ilerideki çalılarda da var bir şeyler.
Pepee, bence onlar çilek değil.
Çilek işte. Çilek işte. Tadına bakacağım.
Pepee, ama çilek olduğundan emin değiliz.
Puh. Tadı çok kötüymüş.
Sana demiştim onlar çilek değil diye.
Haklıymışsın. Neyse hadi geç olmadan eve gidelim, merak ederler. Ah!
Ne oldu Pepee?
Ay, karnım ağrımaya başladı.
Of Pepee, hadi gel çabuk Dilan Nisa'nın yanına gidelim.
Tamam gidelim. Ay.
İlginç. Dilan Nisa, Dilan Nisa. Efendim Şila, hoş geldin. Pepee'yi kontrol eder misin? Ne oldu ki? Hem Pepee nerede? Ormanda bir meyve yedi, karnı ağrıdı, geliyordu peşimden.
Ay karnım. Ay.
Gel bakalım şuraya, seni muayene edelim önce.
Ay.
Önce seni dinleyelim Pepee.
Ay.
Güzel. Öksür Pepee. Tamam. Pepee, senin karnın gurul gurul. Ne yedin böyle? Ben onu o kadar uyardım. Çalıdaki meyveyi çilek zannedip yedi. Nasıl bir meyveydi acaba?
Çileğe benziyordu.
Ben yanımda getirdim Dila Nisa. Çok iyi düşünmüşsün Şila. Şimdi onu inceleyelim. Aa, bu karnı ağrıtan yalancı çilek meyvesi.
Ay eyvah, hiç geçmeyecek mi bu ağrı?
Geçecek Pepee. Bu verdiğim tozu birazcık suyla karıştırıp içersen geçer. Evet, bize bir bardak, bir de su gerek.
Evet, suyu da dökelim. Al bakalım Pepee, hazır. Bir dikişte iç.
Ay.
Nasıl oldun Pepee? Daha iyisin ya.
Aa, evet. Karnım artık ağrımıyor.
Bu sana ders olsun Pepee. Bilmediğimiz şeyleri yememeliyiz ya da içmemeliyiz.
Haklısın Şila. Bir daha büyüklerime sormadan bilmediğim şeyleri yiyip içmeyeceğim.
Arkadaşlar, sizin de Pepee gibi böyle olaylar geldi mi başınıza? Yorumlara yazın. Hoşça kalın ve dikkat edin.
<laughs> Gerçi o böğürtleni de yıkamadan yemiştim. O yüzden de ağrımış olabilir mi başım?
Evet Pepee, o da olabilir.